Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ne hoş geldiniz. Aslında bu sözü pek sık kullandığımız söylenemez. Çünkü bizim misafirlerimiz kapıda değil, havaalanında karşılanır. Güler yüzlü personel ve kaliteli hizmet sayesinde Türkiye'ye ayak bastığınız ilk andan itibaren konforu ve rahatlığı net bir şekilde yaşamaya başlarsınız. Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, hastalarını ulaşım ve konaklama gibi hizmetlerin tümünden kurtararak tedavi sürecinin adeta bir tatil gezisi havasında geçmesini sağlar. Rusça, Arapça ve İngilizce konuşan hastalar için hizmet veren tercümanlarımız maksimum verimle hizmet verilmesine yardımcı olur. Uçak yolculuğu sonrası hastalarımız ve yakınları VIP araçlarımızla alınıp tedavi öncesi ve sonrası misafir edeceğimiz otellere yerleştirilir. Burada kendinizi evinizdeki kadar rahat hissetmeniz bizim için birincil önceliktir. Hastalarımızın ve yakınlarının tedavi sürecinin her aşamasında hastaneden ziyade bir ev ortamı sıcaklığını hissetmesi sağlanır. Misafirlerimizin konforu için tüm detaylar en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve her şey misafirlerimizin rahatlığı için düzenlenmiştir. Bu rahatlığın tüm tedavi süreci boyunca devam etmesi için İstanbul'da 4 adet şubesiyle hizmet vermekte olan Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, muhteşem mimarisi ve modern tasarım anlayışıyla size karşıladığı ilk andan itibaren konforu hissettirir. Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde sağlığınız da en az rahatınız ve huzurunuz kadar önemsenir. Hastalar ve aileleri mümkün olan en iyi şekilde ağırlandıktan sonra 25'i uzman, toplamda 60 diş hekimiyle Avrupa standartlarında bir tedavi imkanı sunulur. Bu yüksek standartlı tedavinin sağlanmasında başarılı doktorlarımız kadar son teknoloji ürünü cihazların kullanılması da etkili olmaktadır. Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nin her ayrıntısı yeni yönetmeliklere tamamen uygun olarak düşünülmüştür. Örneğin hastane içi havalandırma konusunda dünyadaki en gelişmiş HEPA filtrasyon sistemleri kullanılmaktadır. Sadece Topkapı Şubesi'nde son teknoloji desteğiyle donatılmış 12 adet ünite ve daha kapsamlı müdahaleler için bir adet ameliyathane yer almaktadır. Ayrıca hastane bünyesinde şube doktorları ve diğer doktorlar tarafından vatandaşların düzenli olarak bilgilendirmelerinin yapıldığı bir de konferans salonu bulunmaktadır. Ağız içinde kullanılmayan cihazların bile sterilize edildiği merkezimizde tüm araç gereçler A+ sterilizasyon işleminden geçer ve hastalar için hijyen açısından tamamen arındırılmış bir ortam sağlanır. Sterilizasyon konusunda titizlikle oluşturulmuş prosedürler, hastanenin profesyonel uzmanlarından oluşan personeli tarafından adım adım uygulanır ve %100 hijyenin sağlandığından emin olunana dek sıkı bir denetimden geçer. Böylece sizin ve sevdikleriniz için gönül rahatlığıyla tedavi olabileceği bir hastane imkanı sunulmuş olunur. Esnan Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi. Ağzınıza sağlık.